Bu hafta Türkiye'nin ikinci elektrikli otomobili Ampereon C100'ü Zeekr'ın 870 kilometre menzilli elektrikli sedanı ve daha fazlasını konuşuyoruz. Hızlı şarj başlıyor. Dolu Batay'dan herkese merhaba. Haftalık elektrikli araç gündemini konuştuğumuz hızlı şarja hoş geldiniz. Abi hemen ilk haberimizle başlayalım. Türkiye'nin ikinci yerli otomobili Amperino C100 resmen tanıtıldı TÜYAP Bursa Fuarı'nda. Bize daha önce bu firmayı Bursa'da fabrikalarını ziyaret etmiştik Temmuz ayında. Ona ilgili videomuz kanalımızda izleyebilirsiniz. Videomuzda da biz o zaman aracın prototiplerini incelemiştik. Şimdi son haliyle karşımızda. Aracın öncelikle özelliklerinden bahsetmiş ama bir de bu araç ne zaman üretime geçecek? tam olarak. Ne zaman biz yollarda göreceğiz ve ne zaman binebileceğiz bu araca? Önce bir kısa projeden bahsedeyim. 2020 yılında İnegöl Bursa'da mobilyacı abiler tarafından, mobilyacı firmalar tarafından bir girişim olarak ortaya çıkmış. 3 tane de çok birbirinden kıymetli mühendisi barındıran, kurucu, mühendis kurucu ekibi barındıran, belki de, tabii sayılar daha fazladır ama biz videomuzu çekmeye gittiğimizde, bu incelemeyi yaptığımızda iki kurucuyla konuşma fırsatımız olmuştu ve gerçekten orada çok canlı bir ekip olduğunu, dinamik bir ekip kurulduğunu ve hızla büyüdüklerini çok güzel çalış çalışmalar yaptıklarını gördük. Batarya tarafında, şasi tarafında, motor tarafında, işte infotainment bilgi eğlence sistemi tarafında, yazılım tarafında, işte yemesine kadar her şeyle uğraşmışlar. E, batarya paketi ile alakalı özellikle çok güzel şeylerden bahsetmişlerdi. Bu ve bunun gibi gelişmeler ve inovasyon çalışmaları bence Amperino'yu Türkiye'nin ikinci yerli elektrikli otomobil markası yapıyor. O yüzden biz böyle demeyi tercih ediyoruz. Bilmiyorum yani Eleştirirsiniz eleştirmezsiniz. Bursa'da da bu işle uğraşanlar var. İstanbul'da da var ama Amperino bir tık onların üstünde yer alıyor. Bu tür yatırımlar yapmış olması, bu tür inovasyonlar yapmış olmasıyla. Özelliklerine gelelim. Osman Bey var Amperino tarafında. Osman Müşteba kuruculardan. Onunla bir yazışmamız oldu ve bize gerçekten çok detaylı bir şekilde bu arabanın gelecekte nasıl şekilleneceğini, bugünkü prototipini ve gelecekteki seri üretim versiyonu hakkında güzel bilgiler verdi. Şu anda fuarda sergilenen arabada 12,4 kWh'lik bir batarya var. Bu haliyle yani prototipteki batarya ile bile şu anda L7 sınıfındaki elektrikli araçlar içerisindeki en büyük bataryadan bahsediyormuşuz. Öyle diyorlar. Ama seri üretime gittiğinde 17,2 saate kadar çıkacak. Bu da neyi sağlıyor? Karma tüketimde 180 km bir menzil olacak. Ya bu ne demek ya? Şu an işte 1 milyonlara ismini vermeyeceğim bazı modeller. Hatta verelim abi Dacia Spring. <laughs> yani 200 km giden 1 milyon liraya araba var şu an Türkiye'de. Otomobil, M1 sınıfı bir otomobil. L7 böyle bisikletten bozma bir şeyler değil yani. E, bu arabalar bu menzillere ulaşırken L7'deki sınırları zorlayan yerli bir proje olarak Amperino şu anda 3,1 metre bir uzunlukla işte 645 kilogram bir ağırlıkla bu arabayı piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Bu gerçekten heyecan verici. Bunu şu an dünyada yapabilen yok. Ya işte yorumlarda yazmışlar abi bu işte zaten 4 teker e, motosiklet bu. İşte bu araba bile değil. Bunlar söylendiğinde gerçekten benim bile moralim bozuluyor. Umarım ekip hiçbir şekilde etkilenmiyordur. Çünkü gerçekten yaptıkları şey şu anda dünya standartlarında L7 sınıfının çok çok üstünde işler. Yani neredeyse mikro bir otomobil M1 sınıfı yani gerçek binek araç seviyesinde bir otomobil yapıyorlar. O motosiklet sınıfının üstünde bir araç yapıyorlar. İşte güvenlik özelliklerinden bahsediyorlar. Devrilme testleri yaptıklarından bahsediyorlar. Şasinin dayanımından bahsediyorlar. Mukavemetinin yüksek olduğundan bahsediyorlar. Bunların hepsi gerçekten çok güzel. Ama tabii ne olacak yani? Biraz önce söylediğim gibi ben bu arabayı ne zaman bineceğim? İşte 42 kW, 57 beygir gücünde, en yüksek gücü 57 beygir olan bir motorla nasıl bir motor? eksenel akıllı bir motor ne demek bu motor teknolojisine daha önce bahsetmiştik bunun çok fazla girmeyelim buraya ama daha az alana ve daha az bir ağırlığa daha fazla güç ve tork sığdırabilen motor türünden bahsediyoruz. Bu motoru şu anda işte Koenigsegg, Mercedes kullanıyor, Amperino kullanıyor. Yani şimdi buradan bile aslında bu adamların ne yapmaya çalıştığını anlayabiliriz. Ha bugün bunu yapamaz, seri üretimde bu motor belki de olmaz sallıyorum. Olacak öyle görünüyor şu anda ama. Ama yine de bunu sırf denediği için bence kesinlikle Amperino bu takdiri hak ediyor ve burada övülmeyi de hak ediyor. Şu anda Türkiye'nin en çok izlenen elektrikli araç programında bizimle buluşuyorsunuz. Bu arada hazır bunu söylemişken kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın unutmayın. Bir de bu aracın oturma düzeni biraz farklı aslında. 1 artı 2 şeklinde sürücü var. Arkada 2 kişilik bir yolcu kapasitesi var. Bununla ilgili de biraz aslında eleştiriler de geldi yani. Hani niye 2 artı 2 değil veya işte niye 2 kişilik değil vesaire. Bunun hakkında ne düşünüyorsun hocam? Ee, bazı eleştiriler gerçekten haklı bence. Çünkü diyor ya ben hanımımla işte sevgilimle ne bileyim annemle babamla arabaya bineceğim tek başıma. Değil mi? Bir ve yanında bir kişi daha biniyor. iki kişi. Yanımda oturamayacak arkada oturacak ama arabanın prototipine binmiş iki kişi olarak ben rahat bir şekilde söyleyebilirim ki sanki yanında oturuyormuşsun gibi oluyor. Yani çok da hani arka koltuktaymış gibi bir hissiyat oluşmuyor. Bu arada fuara da gittiğimizde arabada oturup bir deneyeceğiz buradaki koltuk mesafesi ile ilgili nasıl bir geliştirme yapılmış. Buna ek olarak da şunu söyleyeyim. Bu koltuk düzeni sayesinde de arkada 370 litre gibi normal standart bir hatchback otomobil. Hatta şu anda birçok SUV kadar bir bagaj hacmi de oluşmuş. Yani hem bagajı büyük hem 3 kişi sığıyor hem de 650 kilogram ağırlığında 100 kilometrede 9 kWh tüketen bir arabayla karşı karşıyayız. Araba diyorum çünkü Batarya tarafında özellikle M1 yani bugün TOG'un, Tesla'nın girdiği batarya testlerine girecek şekilde hazırlanan bir arabadan bahsediyoruz yine. Çok övdük, çok fazla güzel şey söyledik ama kötü kısmına gelelim. Daha doğrusu daha iyimser olmasını beklediğimiz kısmı. 2024'te 3 tane validasyon araç üretimi olacak. 2025'te de 2024 gibi fabrika kurulumları başlayacak. Fabrika inşası başlayacak. 2025 son çeyreğinde de ön seri üretim yani seri üretimin ilk adımlarının başladığını göreceğiz gibi görünüyor. İnşallah böyle olur. İnşallah bir aksilik olmaz da 2025 sonunda biz bu arabaya belki de İstanbul yollarında Bursa'dan gidip alırız. Amperiyumdan bu arabayı geliriz İstanbul'a kadar bir sürüş testi de yapmış oluruz. O günleri görmeyi merakla bekliyoruz. Buradan bir diğer araca geçelim. z 007 resmen tanıtıldı. 870 kilometre menzile sahip bir elektrikli sedan bu araç. Bu haberde benim asıl dikkatimi çeken şu oldu abi. 31 bin dolar civarında bir araç bu. Ve ilk 3 saatte 10 binden fazla sipariş almış. Yani bu Çin standartlarında da yani bu fiyat ve özellikler bağlamında iyi bir araç mı bu? Öncelikle şunu söyleyeyim. Çin sosyal medyasında gerçekten bununla alakalı bir araştırma yaptım aşağı yukarı. Araçla ilgili atılmış birçok tweet'e, birçok mesaja okumaya çalıştım. Gerçekten bu arabanın bu fiyata satılacağına imkan verememişler ve insanlarda çok ciddi bir talep oluşmuş ki bu sayede 3 saatte 10 gördü. Herhalde son bir ayda yani sonbahar döneminde Çin'de piyasaya süren elektrikli araçlar içerisinde en hızlı satış yapan en hızlı ön sipariş toplayan arabalardan biri oldu. Geely'yi çok tebrik ediyorum. PMA 2 artı isminde bir platformda daha doğrusu yenilenmiş bir SEA platformu bu. Sustainable Experience Architecture'ın devamı şeklinde. Bu platformu yenilediler ve şu anda tek parça şasisi de olan bir sedan otomobil yaptılar. Tamamen elektrikli, doğuştan elektrikli, arkası tek parça dediğimiz gibi ve 800 volt mimariye sahip bir elektrikli otomobil. Ayrı dönemik tasarım. Çek. <laughs> e i̇şte 800 volt mimari var. Isı pompalı termal yönetim sistemi var. Ondan sonra verimli çalışan motorlar var. Büyük batarya var. Şasiye entegre batarya var. Ya bunları hepsini yapmış. Ee, i̇çerisine başka ne koymuş? 5 nanometre üretim süreci teknolojisiyle geliştirilen. Qualcomm'un en yeni Snapdragon 8295 chipsetini koymuş. Lidar sensörlü otonom sürüş sistemi koymuş. Ya bu adam daha ne yapsın ya? Yani? 15 inç 2.5K ekranı olan 2.5K çözünürlüklü olan bir OLED ekran koymuş içeriye. 70 inç bir AR yani artırılmış gerçeklik bir HUD panel koymuş. Orada da yol üzerinde belli şeyleri görüyorsunuz gösterge bilgilerini vesaire. Yani yok yok bu arabada. Hatta StarGate ismini verdiği arabanın dış kısmında galiba 90 inçlik bir LED alan var orada. Orada bir işte çeşitli animasyonlar oynuyor, hareketler yaşanıyor falan. Bu opsiyonel tabii ki. Bizim sosyal medyada paylaştığımız görsellerde onu görmüyordunuz ama arabanın videolarını şimdi aktarırız size. Orada bu ekranla alakalı bilgiler de var. Yani Bunların hepsine ne eklenebilirdi? Ya bu araba bir de hızlı şarj olsaydı diyebilirsiniz. O da var hocam ya. 400 kilo üstü şarj var bu arabada. Ve şimdiye kadarki bence en etkili şarj verisi var. O da ne? 15 dakikada 610 kilometre menzil. Ne demek abi ya? Yani bu aslında neredeyse 40-50 bin dolar bandındaki bir araçta araç gibi duruyor yani bu özellikleriyle. Çin için 40-50 bin dolar. Yani evet. yurt dışı için <laughs> 80 bin, 90 bin. Lotus Eletre var mesela yine Geely grubunun. O da 800 voltluk Geely'nin ilk arabasıydı galiba. O da mesela bu seviyelerde şarj olabiliyor ama bu kadar iyi değildi. Şu anda Zeeker 007 onun da üstüne çıkmış durumda. Ya zaten 870 kilometre menzil. Abi ne yapıyorsunuz gözünü seveyim. Yani 0,2 CD sürtünme kat sayısının altında bir aerodinamik verimlilik var. Bunların hepsini üstüne eklediğimizde fevkalade verimli çalışan bir otomobil karşımıza çıkıyor ki bu sayede 870 kilometre menzile ulaşıyor. Ha bu arabanın standart menzil versiyonu tabii ki 31 bin dolar. O da maalesef yani 688 kilometrecik yani <laughs> Türkiye'de olmayan. Hadi bu Çin menzili diyelim 88 üstünden attım abi 600 kilometre. Bu araba 31 bin dolara 600 kilometre menzilli İşte 10 dakikada 610 olmasın 410 kilometre menzile ulaşan. Şimdi gel de burada abi işte 1000 km, 2000 km menzilli araba olması lazım. Niye? Çünkü şarja beklemiyorum diyenlere e, laf söyleme, laf atma, <laughs> dokunma. Çünkü var çok ciddi bir takipçi kitlemiz var. Bu takipçi kitlemizde de bir kısım arkadaşlarımız şunu bekliyorlar. Yani 1000-2000 km menziller olsun. Çünkü şarjla vakit kaybetmememiz lazım. Ama böyle bir araba şunu gösteriyor. Ben 3 saat, 4 saat yolculuk yapıp, 10 dakika. Duramayacak mıyım ben? ha Bugün Türkiye'de duramazsınız. Çünkü bu araçları şarj edecek altyapı şarj cihazı yok. Ama Türkiye'de yok diye bu araçlar böyle üretilmeyecek mi? Arkadaşlar yani e, Türkiye'de yoksa Türkiye'ye gelecek bu araçlar ve şarj altyapısı. Mecbur kalacak çünkü. Dolayısıyla gelecek bu tür araçlarda ve bu araçlardaki fiyatlar gittikçe düşmeye devam edecek. Bu araba şu anda yani e, Model 3'ten daha ucuza satılıyor şu anda. Yani yeni Model 3 her şey çok güzel dedik. İyi hoş. Şu an Model 3'ü eskiten arabalarla karşı karşıyayız. Ben bunu bu kadar hızlı söyleyeceğimi düşünmüyordum. Yani 2024 yılı ikinci yarısında belki bu arabaları görsek ya bak işte bak Tesla Model 3'ün yenisi çıktı ama bir sene geçiyorsunuz. üstünden daha iyileri çıkıyor diyeceğiz. Ya Model 3 çıkalı 2-3 ay oldu ya şurada. Biraz bekleseydiniz abi. Adamlar habire şakır şakır araba çıkarıyorlar ve gerçekten de güzel bir iş yapıyorlar. Arabanın en son Ocak 2024'te teslimatlarının başlayacağını ve Ocak 2024'ten sonra Avrupa homologasyonu için çalışmanın başlayıp 2024 ikinci yarısında da Avrupa'ya geleceğini söyleyebilirim. Türkiye'ye Zeekr geldiğinde de bu arabayı yine Türkiye'de görebiliriz. %54'ünü zartını zurtunu eklediğinde bu arabayı muhtemelen 2,5 milyon civarında bir fiyata alabiliyor olursunuz diye tahmin ediyorum. Evet burada bir güzel bir haberle karşılaştık aslında. Yani çok işte gelişen araç teknolojileriyle ilgili bir haber gördük ama şimdi aslında bir de üzücü bir haberimiz var. Volkswagen, daha doğrusu geçen hafta iki tane haber aldık. Volkswagen iki fabrikasına elektrikli araç üretimini durdurduğunu açıkladı. Birinde beş gün, birinde yaklaşık üç hafta gibi bir durum olacak, kapanma durumu olacak. Bundan bahsetmeyi isteyeceğim ama ikinci olarak da bir haber aldık demesek de yani bir söylentiler başladı Almanya basınında. Volkswagen en az 20 bin çalışanını işten çıkarmayı planlıyor. İşte çıkaracak gibi haberler başladı. Abi Volkswagen'de neler oluyor? Elektrikli araç dönüşümünde Volkswagen Çin'de geride kalmıştı. Görmüştük yani Xpeng'la bir işbirliğine giderek Çin'deki pazar payını arttırmaya çalışmıştı. E şimdi bir de Avrupa'daki bu sıkıntıyı görüyoruz. Volkswagen'de neler oluyor abi? <laughs> Biraz önce söylediğin gibi yanlış hatırlamıyorsam Volkswagen'in Çin'de en iyi olduğu dönemde dünyada sattığı otomobilden bir yani iki otomobilden birini Çin'de satıyordu. Bütün markalar bazında. Yanlış hatırlamıyorsam bundan biraz daha düşük olabilir biraz daha fazla bile olabilir. Böyle bir durumdan şu anda giderek pazar payının azaldığı bir duruma doğru geliyoruz. Çünkü bu sene galiba senenin bir noktasında 2023'ün bir noktasında BYD Volkswagen'i geçmişti. Şu anda durum nedir bilmiyorum ama Audi gibi Skoda gibi ki Skoda pandemi öncesi Çin'de felaket iyi satışları vardı yani. Şu an fabrika kapatıyorlar. Proje yok abi elektrikli araba nerede diyor. Saik'te ortaklığı var mesela. Favla ortaklığı var. Bu Çinli firmalar bunlar üreticiler. Volkswagen diyor ki abi nerede? Elektrikli Skoda nerede? Elektrikli Volkswagen nerede? Ayda 3 üretiyorsun satılmıyor. Şu anda verdiği fiyatları görmeniz lazım. Felaket şekilde indirimler yaptılar. Ona rağmen satış toplanır gibi oldu tekrar düşmeye başladı. Giderek de pazar payı azalmaya devam edecek çünkü muhtemelen 2025'lere geldiğimizde Çin'in yarısı tamamen elektrikli araçlara dönmüş olacak e bu durumda Volkswagen'i kim alacak yani şu anda sen MEB platformunu yaptın yani bununla alakalı bir daha önce yapılmış bir açıklamayı da gündeme getirdik eski Volkswagen CEO'su Herbert Diaz 2021 olması lazım diyor ki ya biz MEB platformuna yatırım yaptık ama eğer bu platform başarılı olmaz, biz elektrikli araç dönüşümünü istediğimiz hızda tamamlayamazsak o zaman Volkswagen en az 30 bin kişiyi işten çıkarmak zorunda kalacak diyor. Ve şu anda neredeyse o duruma gelmiş durumda. Çünkü gerçekten ID3'e baktığınızda Avrupa'da ben satış rakamları falan göremiyorum ya. Yani. Norveç'te. İşte Danimarka'da, İsveç'te belli yerlerde ufak tefek satışlar böyle bazen zıplıyor. Onun dışında bir şey yok. O da bazı ürünlerde, bazı araçlarda stok bulunmadığı zaman bu araçlar satılıyor. Küçük pazarlar bunlar. Ya yani Türkiye'de ya da Avrupa'da büyük pazarlarda, Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de ID3 falan listelerde göremiyorsunuz. Görseniz bir de çok cüzi rakamlar. ID4 biraz daha iyiydi. O da ivmesini kaybetmeye başladı. Yenilendi ama şu anda kapatma kararı da, fabrikalarda durdurma kararı da o ID4 ve ID5'teki yenilenmeyle alakalı. APP e, 550 olması lazım bir yeni nesil motor vardı. Bu motor daha verimli çalışıyordu vesaire. Bu motorun üretimiyle alakalı sıkıntılar olduğu için şu anda Volkswagen bu arabaları üretemiyor. İki fabrikadan biri Kasım sonuna kadar kapandı. Ne zaman açılacağı belli değil. Diğeri herhalde 5-6 gündü. Durdurdu üretimini. E bunlar hepsi şunu gösteriyor. Bence burada kesinlikle motordan alakalı bir tedarik sıkıntısı yok bu arada. Neyi gösteriyor? Volkswagen bu arabaları satamadığı için üretimi kademeli olarak yavaşlatma. Daha doğrusu belli bahanelerle stoğu düşürmeye çalışıyor. E bu da şunu gösteriyor. Volkswagen şu anda Avrupa'da bile, Çin'e geçtim Avrupa'da bile en güçlü olduğu yerde bile elektrikli araç satmakta zorlanıyor. E bunu nereden görüyoruz? Ya sen nereden biliyorsun motor tedarik inde sıkıntı var diyorsa öyledir diyebilirsiniz. E, öyle değil hocam. Nasıl? Bosogen son 3. çeyrek raporunda şunu söyledi. Biz geçen seneye kıyasla son dönemde son birkaç ayda Avrupa'da sipariş alımlarımız yani yeni araç elektriklere siparişlerimiz yarı yarıya düştü diyor. Yani 300 binken 150'ye düştü diyor. Yani bu ne demek? Bu gerçekten ciddi bir talep problemi var demek. Volkswagen'in şu an elektrikli araçlarına talep problemiyle karşı karşıya üretiminde durduracak motor da sıkıntıya çıkacak, e, çips krizi falan diyecek. Onlara inanır mısınız artık bilmiyorum ama böyle devam edecek bu iş. Bu iş şuraya doğru gidiyor bu arada. Reuters'ın yaptığı çok güzel bir analiz vardı. Orada şunu söylüyor diyor ki şu anda yapılan analizler hesaplamalar. Matematiği bu işin şunu gösteriyor: en az 20 bin kişi işten çıkarılacak. Hatta daha fazlası da o yolda. Bunu kimse istemiyor bu arada. Bu işten kimse hoşnut olmamalı ama bu iş buraya doğru gidiyor ve firma ciddi şekilde fabrika kapatmaya yani komple fabrikayı tahliye etmeye kadar bir yere doğru gidiyor. Bu gerçekten Volkswagen için tehlike çanlarının çaldığını da gösteriyor. Yani bugünleri görür müydük? 5 sene önce bunu söyleseydiniz o pandeminin e, ilk yıllarından önce gerçekten felaket güzel bir tabloyla karşı karşıyaydık. Dizel skandalına rağmen, her şeye rağmen mükemmel bir Volkswagen tablosu vardı ama şu anda 5 senede her şey bir anda değişti ve daha da değişmeye devam edecek gibi görünüyor. Eğer Volkswagen elektrikli araç işine ciddi yatırım yapması. Evet. Yani bu e, elektrikli araç dönüşümünde yaşadığı sıkıntı aslında fiyatlardan da görüyoruz yani. Stellantis grubunun araçları 35.000 euro bandında şimdi 25 bin euro bandında bir e. araç çıkartacak. Ona hazırlanıyorlar. Ebosog'un ID'si 55.000 euro e. civarında. Yani buradaki maliyetleri düşürememiş ki bu fiyatlara satmaya çalışıyor ama işte rakipler bu kadar düşüğe satabilirken bu kadar %50 siparişin düşmesi de çok doğal diye düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günler Volkswagen için neler gösterecek göreceğiz. Bir diğer haberimiz Renault'dan gel geldi. Renault 700 bin liraya sat satılabilecek yeni elektrikli Twingo'yu tanıttı. 20 bin avrodan daha ucuz e, Avrupa fiyatı. Bu fiyatlarla Çinlilerle rekabet edebilecek mi <laughs> ee, yani güldüme bakmayın bence gerçekten rekabet <laughs> edebilir gibi ama o gün geldiğinde yani şimdi bunu e, sevgili Sadi Hocam'la e, Dragonomi Twitter'dan tanırsınız belki Sadi Hocam'la da bir paslaşmamız mentionlaşmamız oldu. Orada bir şey söyledi karşılıklı şuydu. E, BYD şu anda bunu 10 bin dolara bugün yapıyor. <laughs> şimdi Renault diyor ki 2026 yılında ben yeni bin Euro'ya yapacağım bir şey, böyle bir şey yapacağım hani Twingo'nun elektrisi gelecek. Ee BYD bugün 10.000 dolara bugün yapıyor. Şu arada 3 yıl fark var. Çarpı 2 fiyat farkı var. 3 yıl sonra belki BYD 5.000 dolar yapacak şimdi bu arabayı. <laughs> yani sen ne yapıyorsun abi? Yani böyle bir bilmiyorum bana çok hani Çinlilerle rekabet ederiz, Çinlilerden korkmuyoruz falan. Ya bunları artık bir şekilde Ha tamam ben de olsam ben de korkmuyorum derim. Niye korkuyorum desin? Yani en büyük düşmanı karşısında korkuyorum denir mi? Demeyecek tabii ki. Bunlar basın şeyleri, bunlar söylemler, bunlar ufak tefek şeyler. Ama yani bu şeylere takılmamak lazım ama öbür taraftan baktığınızda yani Renault ne yapmaya çalışıyor, nereye varmaya çalışıyor? Açıkçası gerçekten güzel adımlar da var bu arada. Yani Renault şu anda biliyorsunuz Ampere isminde yeni bir şirket kurdu. Bu şirketi ana holdingden ayırdı. Yani Renault, Mitsubishi, Nissan ortaklığı içerisine ayrılıp Ampere isminde yeni bir şirket kuruldu. Bu şirketin de 3 tane fabrikası var Fransa'nın kuzeyinde. Çok güzel. Orada Electricity diye bir alan kurmuşlardı böyle. Hub, batarya fabrikaları, e, batarya paket fabrikaları, hücre fabrikaları, elektrik araç üretim tesisleri vesaire. Tedarikçiler oraya yığıldılar. Şu anda Fransa'da devasa bir o bölgede en azından. Renault grubu tarafında güzel bir yatırım dönüyor. E, ampere kimi getiriyor buraya? Çinli Envision AESC'yi getiriyor. İşte Fransız Verkor Battery'yi getiriyor. Oraya devasa gigafaktörler kuracak ki batarya hücrelerini üretsin, bataryalar paketlensin. Hemen orada otomobil içerisine doldurursun. Bunlar satılsın Avrupa'ya, Türkiye'ye, her yere. Türkiye muhtemelen. <laughs> Twingo da bu planın en önemli unsurlarından biri olacak. 2026'da Ampere firmasının ilk üreteceği ama Renault tabii ki amblemiyle Renault markasıyla ilk araç olacak. Buraya kadar her şey çok güzel. Üretim maliyetini %50'ye kadar düşürüyoruz. İşte üretim hızını, arya hızını çok hızlı artırıyoruz. İvmelenme bu konuda artacak diyor. Hatta şöyle bir şey söylüyorlar. Şu anda Valeo ile birlikte yine Fransız bir OEM diyelim. onunla birlikte 800 voltluk çok küçük bir elektrik motoru tasarlıyorlar. Bu motoru da bu arabaya koyacağız diyorlar. Bu da gerçekten ilgi çekici. Bu da ne demek oluyor? 2026'ya kadar 20 bin Euro'luk arabalar bile 800 volta geçmiş olacak. Buradan birine gönderme yaptık. Siz artık anlarsınız. Zaten sektör buraya gidiyor. E yazılım tarafında ne yapıyor Ampere? Hiçbir şey yapmıyor. Google'la çalışıyor. Android Automotive OS zaten hazır. Tak tak çalışıyor. Her işe yarıyor. 7-8 tane hatta en son galiba güncellemeyle 12 ekrana kadar araç içerisinde kullanabiliyorsun Android otomotiv olsa felaket güzel bir yazılım. Bunu Renault birlikte Google'la çalışarak bu konuda gerçekten ileri bir adım atmış durumda. Bence en akıllıca yaptığı hamlelerden biri oldu. Diğeri de tabii ki burada Ampere'yi bir elektrikli araç girişimine dönüştürmesiydi. E, güzel işler yapılıyor. Fiyat konusunda hala emin değiliz. Çünkü batarya hücre maliyeti ile alakalı ciddi soru işaretleri söz konusu ama önümüzdeki dönem bakalım ne gösterecek. Renault'un bence Stellantis grubundan biraz daha şansı var gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten bir girişim kafasıyla işlerini yapıyor. Ama dediğim gibi bakacağız. Bakalım Renault Çinlilerle rekabet edebilecek mi bilmiyoruz ama Çinliler elektrikli araç şarj ünitesinde herkesi geçti gidiyor abi büyük ihtimalle. Yani Çin'deki elektrikli araç şarj ünitesi sayısı 8 milyona ulaştı. Şimdi haberi okuduktan sonra bir hemen Hızlı bir araştırma yaptık. Amerika'da şu anda 160.000'e daha ulaşmamış. 156 bin civarında. Türkiye'de de 8.800 civarında. Yani bu ne demek oluyor abi? Çinliler bu işin neresinde, biz neresindeyiz? Yani kesinlikle bu gerçekten üzerine ciddi şekilde düşünülmesi ve belki bizim gibi çok daha büyük YouTube kanallarında tartışılması da gerekiyor. Otomobil kanalları da dahil buna. Neden? Çünkü şu anda Çin bu dönüşümü gerçekleştirmiş durumda. Araç tarafını zaten saymıyorum. Bu videonun baştan beri neler anlattık yani. Ee, ama şarj tarafına baktığında abi geçen ay, bak geçen Ekim ayında 3,2 terawatt saat elektrik tüketmişler sadece şarj tarafı için. Bu ne demek ya? Ee, Ekim ayında galiba Türkiye'nin de 28 terawatt saat bir tüketimi olmuş. O civarda bir şey. 30 de buna. Neredeyse e, Türkiye'nin 3 günlük elektriğini, yani tüm Türkiye'nin 3 günde kullandığı elektriği bir ayda Çin'deki sadece elektrikli araçlar şarj için kullanmış. Bu ne demek? Ve kaç tane araç? 16-17'ydi herhalde. 14 milyon. 14 milyon. 15 milyona falan yaklaştı diyeyim buna. 15 milyon araba. Ekim ayı içerisinde bir kısmı tabii evde şarj ediyordur muhakkak. E Amerika'da da öyle. Şimdi mesela Amerika dedin ama Amerika'da evde herkes de var şimdi şarj cihazı. Ama Çin'de adam 70 katlı binada oturuyor. Bildiğin yurttan bozma evlerde 40 metrekare evlerde. E adam nereye koyacak abi şarj cihazını? Trafo dayanmıyor zaten. Daha önce bunu anlatmıştık. Pekin'de yapılan bir çalışmada yani adamlar mahalle içerisinde sabahleyin şarj için ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Dolayısıyla bölge bölge ciddi trafo ve altyapı yatırımları gerekiyor. O yüzden artık bunu sınırlandırmaya başlıyorlar. Yani abi gidin batarya değişimi yapın. Gidin işte hızlı şarj istasyonlarına gidin. Yani mahalle içerisinde AC'ye bağlayayım, evimin altında bağlayayım, sitenin altına bağlayayım. Bunlar artık orada giderek daha da azalmaya başlıyor. Bu da neyi gösteriyor? Türkiye'de de buraya gidecek. Türkiye'de de İstanbul'da en azından, Ankara'da, işte ne bileyim, İzmir'de olmaz bilmiyorum, Bursa'da vesaire, bu şekilde apartman altında herkesin evinde kendi AC cihazıyla şarj etmesi mevzusu, pasafiso buna çok fazla bence yatırım yapılmaması gerekiyor. Yani yapılacak, ama öyle bir noktaya gelecek ki o noktadan sonra Çin gibi olmamız gerekecek. O yüzden 8 milyon. <laughs> Ki 8 milyon ama e, sosyal medyada geçen gün karşıma çıktı Çinliler bir istasyonda kavga ediyorlar. Yani ona rağmen bu <laughs> 8 milyon olmasına rağmen tamam. hala bir şey var kavga var tamam. yani. E, şöyle bir problem var tabii Çinde bazı firmaların t good bunların başında geliyor benim duyduğum kadarıyla daha doğrusu Çindeki en büyük şarj ağı'nın şu anda t goodun 476 bin şarj ünitesi var 476 bin. <laughs> Türkiye'de Tog'un vesaire kullandığı Star Charge ünitelerinin de üreticisi olan Star Charge'ın da 427 bin. Yani bu ikisini topladığı neredeyse 1 milyon şarj ünitesi yapıyor. Bu kadar büyük şarj ağlarından bahsediyoruz. Ama bunların en büyük handikaplarından biri ciddi şekilde bakım tarafında problem olması. O gördüğüm videoda da belki bununla alakalı bir şey vardır. Adam gidiyor 5 tane ünite koyuyor. 3 e, tanesinin soketi bozuk. Bir tanesi elektrik gitmiyor arıza var. Tek bir tanesinin bir soket çalışıyor. Türkiye'de bu arada şu anda aşağı yukarı aynı durumda maalesef bazı yerlerde çok iyi bazı yerlerde ise birçok ünitenin çalışmadığını, adeta kendi kaderine terk edildiğini. Ya bu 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 güvenlik kamerası diye ki kabloyu bağla, interneti bağla, çek git. Ya böyle olmaz bu iş. Burada bir hizmet veriyorsun. Hizmetin arkasında durmak gerekiyor. E bunlara Çinliler zaten çok hızlı yaptığı için bunları yaşıyor mu? E biz yavaş yapmamıza rağmen e bizde hem sayı az, heh. hem de çalışan ünite sayısı da az yani. yani. E böyle nasıl olacak ya bu iş? Bilmiyorum açıkçası. Bir yerlerden örnek almamız lazım. Farklı işlere odaklanıyoruz. Hani ya ucuza ünite getireyim, işte daha fazla ünite kurayım, daha fazla noktaya ulaşayım. Abi istersen 1 milyon tane ünite getir. Arkasında durmadığın zaman sen hizmet falan veremezsin yani. Ki bugün bazı şarj operatörlerinin de yaşadığı bu. Sen getiriyorsun ünitesi koyuyorsun ama karşılığında verdiğin hizmet yazılım olarak, şarjın fiziki olarak gerçekleşmesi tarafında sıkıntı olduğu zaman müşteri sana bir daha gelmiyor. Bunları yaşadığınız için de zaten ciddi şekilde problemlerle karşılaştırıyorsunuz bizi. Siz de karşılaşacaksınız, biz de karşılaşıyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi bence Çin gibi, Norveç gibi belli bir seviyeye gelmiş ülkelerden örnek çalışmalar edinilmesi ve onların bu konuda yaşadığı sıkıntıların da örnek alınarak yatırımın buna göre yapılması gerekiyor. O dediğim gibi çöp ünitelerle de uğraşırız, şarj kavgalarıyla da uğraşırız her şey başımıza gelir. Bakalım Türkiye'deki şarj ünitesi sayısı nerelere varacak? Araçlarla beraber ihtiyaç artıyor. Ama yatırımlar ne noktaya kadar gelecek göreceğiz bakalım. Evet bu haberle de programımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.